Doların sonu ne olur? 12 Eylül 2025. Profesör Doktor Esfender Korkmaz, Yeniçağ. Dünyada doların gidişatı en fazla bizi ilgilendiriyor. Bunun birçok nedenleri var ve maalesef bu nedenler de giderek artıyor. 1. Dolarizasyon. Bizde dolar yalnızca döviz değil, aynı zamanda bir tasarruf aracıdır. Mevduatın %60'ı döviz cinsindendir. Aynı zamanda fiilen TL gibi kullanılan bir para birimidir. Borçlanma ve fiyatlama mekanizmaları, kira, ithalat, enerji, ham madde büyük ölçüde dolara endekslidir. Hatta bazı sektörlerde, söz gelimi denizcilik, yat üretiminde işçi ücretleri bile dolar cinsinden hesap ediliyor. Bu nedenle kur hareketleri doğrudan fiyatlara yansıyor. 2. Dış borç bağımlılığı. Türkiye'nin dış borç stokunun büyük bölümü dolar cinsinden ve kısa vadelidir. Özel sektör şirketleri ve bankalar, dolar kurundaki artıştan bilançolarında doğrudan zarar görüyor. Bu da Türkiye için doların seyrini hayati hale getiriyor. 3. Cari açık ve ithalat yapısı. Üretimde kullanılan ithal girdi oranı bazı sektörlerde %40 dolayındadır. Üretimin ithalata bağımlı olması nedeniyle kur hareketinde artış doğrudan maliyetleri artırıyor. Ayrıca sürekli cari açığa neden oluyor. 4. Para politikası ve yatırımcı güveni. Merkez Bankası rezervleri, sermaye giriş çıkışları ve portföy yatırımları büyük ölçüde dolar üzerinden ölçülüyor. Dolardaki oynaklık yatırımcı algısını ve risk primini hızlıca etkiliyor. Türkiye gibi bazı gelişmekte olan ülkelerle karşılaştırma yaparsak, Türkiye'nin döviz ihtiyacı ve kur hareketlerine karşı daha kırılgan olduğunu net olarak görebiliriz. Aşağıdaki tabloda yer alan verilere göre Türkiye'de A. Cari açık daha yüksektir. B. Dolarizasyon yüksektir. C. Enerji ithalatı yüksektir. Üretimde ithal girdi payı yüksektir. D. CDS oranları diğerlerinin 2-4 katı kadardır. Dünyada dolar nereye gidiyor? 1. Doların rezervde ve dış ticarette payı yüksektir. ABD doları halen dünyanın rezerv parası konumundadır. Küresel ticaretin yaklaşık %60'ı, Merkez Bankası rezervlerinin %58'i dolar cinsindendir. 20 sene önce dünyada rezervler içindeki payı %70 iken son yıllarda %58 dolayına geriledi. Buna karşılık rezervler içinde diğer paraların payı arttı. Aşağıdaki tablo. Diğer paralar olarak Japon yeni JPY, İngiliz sterlini GBP %4, Çin yuanı SNY-RMB %3, Kanada doları CAD ve Avustralya doları AUD %2-3 dolayındadır.
Dolarda yapısal üstünlük daha uzun süre devam eder. Çünkü Çin yuanı alternatif para olamaz. Zira Çin'de tam rekabete dayalı piyasa yoktur. Demokrasi ve hukuk garantisi yoktur. Yabancı sermaye ve teknoloji girişi azaldı. Çin'de üretim kalite sorunu nedeniyle duraklamaya başlayacaktır. Çin ekonomisinde duraklama başlayacaktır. 2. Alternatif para önerileri tutmaz. BRICS'in ABD dolarına karşı ortak para birimi çıkarma kararı da var. Ama uygulama zor görünüyor. IMF'nin SDR sepeti, Special Drawing Rights, özel çekme haklarını da dünya parası için önerenler var. Ayrıca merkez bankalarıyla IMF arasındaki işlemler için kullanılmak üzere dünya sanal para önerileri de var. Bu sanal para sepeti içinde ASD, Euro, CNY, JPY, GBP gibi paraların yer alması isteniyor. Sonuç: İsrail'e ve Trump'a rağmen dolar hakimiyeti devam ediyorsa, daha da edecek demektir. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalınız.